Yeni at bulsam da değiştirsem şu atı. Bunlar da airdrop bulup getirmiş olabilirler mi?
Olabilir.
Ama skinliydi yani, o da var. Bolt hariç.
Öğrenmişler ya da birini vurmuş.
Bilmiyorum yani. AK öğrenmiş olsam bu başıma gelse ben çıkmam.
Ben de çıkmam.
Keşke başlardaki fightlar da olsaydı ya. Salaklık ettim, çekmedim. SB'de raid yedik ya hep. Ondan saldım, moralim bozuktu.
Aha.
Başlatmadım kaydı, öyle takılmaya girmiştim. Bir de hapiste sürekli disconnect yedim ya, bu SB'de de yerim diye. Açmadım kaydı salak gibi. Oğlum bu trenin dibine atmışlar loot'u.
Ne
Ne güzel mi? Sen benim ölmemi istiyorsun galiba.
<laughs>
Ben anladım.
Ben siz gidiyorsun. Yazdım.
Ev hanımlığını bırakmadın. Evde iş bitmiyor sürekli.
Ya düzenleyelim.
Şimdi şehir bak. Gözümün önünde airdrop düşüyor. Bak kimsecikler de yok etrafta. Gitmeyen mi?
Ben gitmem.
Niye?
Evde iş var.
Ama şimdi buradan şimdi ne çıksa lan, AK ile Bolt'u da öğrendik ki ne cazip gelebilir sana.
Eski kapalı.
HQ kafalık çıksa, HQ door çıksa, Satchel C4'te de aynı anda verse böyle, patlayıcı mermi de çıksa yanında. Direkt raid atmaya başlar.
O.
Tadından yenmez mi ya?
Ama o kadar çıkmaz. Adım gibi eminim.
Oğlum biz çıksa da göt etsem seni. Bu sabah da Ahmet'le aynısı oldu.
<laughs>
Ahmet'i oğlum senin attığın airdroplardan bir sik düşmez dedi. Adam var.
Ne çıktı?
Domuzmuş. L96 çıktı.
Oha. Bak o daha cazip.
Kurt mu lan o? Oğlum. Oğlum kurt. Kurt ısırma. Airdrop düşüyor. Canım azaltma.
Bir tane daha düşüyor airdrop bu arada.
Şerefsiz kurt ya. Temiz değil mi lan etraf? Ha, adamlar geliyor. Lan şerefsiz kurt ya. İn la sen de hadi.
Ne HQ zırhmış aga, Thompson çıktı bir de. Ah, Yaroto. Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Headshot diyorum, headshot diyorum. Salar mısınız?
Öldü.
Bir tane daha headshot diyorum. Yapmayın.
%100 öldü.
Yapmayacağım. Acıyor işte, yapma. Kaçmayacağım ki, kaçtı gibi yapacağım.
Sonra öleceğim. Sen ölmesen de benim beddualarım konuşamadım ya. Sen ölmesen de benim beddualarım.
Öyle gibi duruyor. Bandaj sesi adamları gidiyor mu sararken? Eminsin değil mi? Geldi.
Demin su diye kolonya içiyordum. Senin yatak kırıyor.
Bir dakika. Öldürdüm. İnşallah tek kişidir. Yarı otobunda değil, tek değilmiş. Amını sikeyim.
Öldü.
Can!
Ne oldu?
Can kaçıyorum Can.
Şöyle.
Yaşamaya kaçıyorum Can.
Hep
Yaşamak hiç bu kadar tatlı gelmemişti Can.
kaçarsın.
Üzerimde 70 tane silah var Can.
Senin yatak kırdım. Duydun mu?
Gemi sesi geldi, duydum.
Yok. Senin yatağı kırdım bu arada.
Artık evde istenmiyor muyum? Bu anlama mı geliyor?
Ha, yok hayır. Seviye 3'e atmak.
Python'la mı sıktı acaba yarı oto yerine? Aynen Python sıktı.
Python'un mu?
Python sıktı. Aynen Python'um oldu bu arada.
Güzel. Ben de biraz daha güvenilir yaptım.
Ne güzel. Evde iş bitti mi?
Hayır.
Hayır arkadaş, ne işmiş ya?
Daha AK basacağız. Öğrendik değil mi biz?
Ben öğrendim AK'yi.
Tamam, bana da geldi. Ama bil bakalım ne
AK body'leri erittim.
Erit.
Ne eksikti? Ben yanlış bir şey mi söyledim şu an?
Heh, tamam dur. Ne dedin sen demin, duymadım ben.
AK body'leri 4 tane vardı erittim dedim.
Eritmemişsin işte base.
Ha, onlar işte diğer evden çıktı. Ben evde 4 tane daha vardı, onları erittim.
Helal olsun. Metal yayları erittin mi?
Yok, onları eritmedim. Metali asla eritmem ben.
Evet. Buldum. Şimdi başka bir
Yana ev yapıyorlar bu arada Cano.
şey vurayım mı?
Üstümde ne var? Bir şey yok. Ben gidip vurayım mı? Ama şu an bir şey gelişiyormuş gibi durmuyor. Sanki biri yaparken vurmuş da gene yarıda kalmış gibi duruyor.
Büyük ihtimalle. Odun lazım bize. Odun. Odun açık. Yalnız sen benim hiç bu kadar ev işiyle uğraştın.
İlk defa görüyorum, ondan bütün ev işlerini sana kilitleyeceğim bu saatten sonra.
<laughs>
Hatta şu an sana selamünaleyküm. <laughs> Ne yaptın Bremen?
Aleykümselam.
Doblo'yu sattın mı?
<laughs> Yok daha bilmiyorum.
Anın çarptı. Bir daha çarptı. Öldüm ben.
Şifre 3344 değil miydi?
Şu videoda söylemesen iyiydi.
<laughs> Kırparsın bir şey olmaz.
Uğraşmam. Bana ne, öğrensinler senin yüzünden.
Değiştir bir şifreyi.
Şuraya gitmeye başlıyorum.
12-11 oldu şifre artık. Şimdi onu da bil.
Tamam. Tamam. Bunun yalan olduğunu anlamayacaklar. Tamam.
<laughs>
Üstümdeki kulotu bırakmışım ya.
Ben fight'a gidiyorum. Yeter artık.
He, sen mi? Ben şu eve bakacaktım. Fight'a mı gidelim diyorsun?
Şurada biri botla savaşıyordu. Yarım saattir onu vurmaya gittim. Onu vurup
Dur ben de geldim. Öyle dediğim gibi gelişme görmediğim için gitmiyorum. Şu an bir tane gelişme görsem gideceğim.
Aa, kapıyı değiştirmişler çocuklar. Kapıyı aldım sandılar herhalde. Skinsiz kapı var.
Değiştirmişler mi kapıyı?
Kapı skinsiz. Skinliydi ya da bug olmuş da olabilir, bilmiyorum. Nerede abi bu botla çatışan?
Bıraktım ben, yemek arıyorum açlıktan.
Ben de açlıktan ölüyordum temin, biliyor musun?
Bitti. Sömürdüm gene hepsini.
Şansını tüküreyim ya. Çatıdakini de yediysen söverim.
Çatıdakini ellemedim.
Çatıda yokmuş ki zaten.
Gel ya.
Aa, adam. Pardon, sen misin kanka, adam sanmıştım.
Ben adam değil.
Şu Thompson'ı öğrenelim de. SMG body var mıydı hiç bizim evde? Yok muydu? Can. Onu bana... <laughs> Bakayım şu evde gelişme var mı? Yok hala. Şu eve bakmaya gidiyorum ben.
Onlar evi kapatmış zaten. Bir tarafı taş bak gördüğün gibi.
Ama dış kapıda kapı yok işte, ona bakacağım.
Ha.
Belki bir going daha gelir oğlum. Niye alıştım ha ben bu going işine?
Atma, adam lazım.
Atlarını çalacağım bir de. Korkmadım ki. Hü. Kapısı tahta, giriş kapı.
Hiç. Ona girmeyelim. Ne olur.
Atını aldım. Tamam, bu atın canı var. Thompson öğrenecek miyiz yoksa ben üstüme taşıyayım mı?
Taşı direkt oyna ya. AK.
AK var, o da doğru. E adam yok etrafta.
Olmadı ben sana şimdi elleri veririm.
Can.
Öyle gideriz. Mermi basalım.
Aa öyle gidelim direkt. Doğru. AK bassana. Hadi ev hanımı, hadi AK bas bana.
Onun için HP mi söyle?
Hanım AK getir. <laughs> Sustu bak. Seni şimdi siktim.
Allah. Ölmedim ki.
<laughs> Mermim yok.
Şimdi kim ölecek? <laughs>
<laughs>
Al abi sen bunu.
Neyi attın bana? Niye bana onu verdin lan?
AK bastım.
Okey. Ben sen şimdi bana dolaylı yoldan kolsuz mu demiş oldum?
İstiyorsan AK'yi sen oyna. Hayır.
Ben hissettim ama ben şu an alnımda kolsuz yazıyormuş gibi hissettim şu an.
Ben öyle bir şey demedim. <laughs> Yok öyle bir şey. İstiyorsan AK'yi sen oyna.
Python'u öğrenmemiz lazım ama ben Python'u seviyorum biliyorsun.
Yani. Ama sen beni öldürüyordun.
Yok oğlum, bilerek skaladım ikinciyi ya. 5.56'da atsaydın iyiydi. Şırınga öğrenip basacağım mı? O zaman özür dilerim ama.
Aa, ben 12 tane veririm.
Sen, yakıtı senden çıkarmayı düşünüyorum şu an. <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
5.56 at da keyfim yerine gelsin hadi.
Basalım.
Şuradan bir HQ kafalık da çıkartalım.
Aynen. Konuşamadım. Tam konuşacağın zaman hıçkırık gelir ya. Çıldırıyorum.
Adama böyle <clears throat> konuşan. <laughs> Bu hepsi çöp mü bir yerde bak. Bir tane elektrik sigortaları niye yerde?
Çok fazla var. Baksana sen.
Eriteceğiz. Dürbün niye ya?
Canım yok, canım yok. 65 canım var zaten.
Biliyorum, ondan ıskaladım zaten.
Bunları eriteceğiz abicim. E bak bunları sonra random atacağız. Bak baktın şu kafalık çıkacak. Nereden biliyorum?
Yok atmayalım.
Ben atarım ama bende bu şans var <laughs> olduktan sonra.
Ben full BP yaparım seni. Adamlar geldi, dur ses çıkarma.
Kim o?
Ya sen kime şekil?
<laughs>
Bizim eve ok atıyor bile şerefsize bak. Oğlum bizim atış alabilecek amele
Oo, ok attı değil mi bu?
ok attı bir de.
İnsanlar salak diyorum sana, inanmıyorsun bana ya.
Koş şimdi. <laughs> Yalnız koşarak daha hızlısın.
Yemek lazım biliyor musun Can?
Benim 145.
Can.
Sen demin yerden bir şey aldın biliyorsun değil mi? Bak.
Ne aldın lan?
Bir dakika.
Nerede? Ne oldu? Ne oldu lan?
Yere attığım şeyi yedi at içeriden.
<laughs>
Bak gel gel at burada. Bak tam şurada, tamam mı? Burada. Orada attığım şeyi yedi.
Ne attın yere?
Kurt eti attım.
Bu olabilir mi? Pişir bunu bana.
Evet.
<laughs> Helikopter geliyor. Oyun helikopterim bu.
Hı hı. Ne kadar aç. Oradan da yemezsin ama.
Hayır tam yerken muhtemelen ben aldım yerden.
Aynen. Baksana bak oradan hala bir şeyler yiyor.
Kaç tane mermi çıktı?
Direkt pişti.
Oğlum bir tanesini yedi bir de ya. Ben böyle aç görmedim ya.
<laughs> Bende de vardı.
150 aç. 150 diyor.
200 oldu. Bak bak ben seni full doyuracağım.
Hazmatla mı gidiyoruz şeye?
Eski sette gideriz ya.
Mermi kaç tane var?
Bende mi?
Aha.
130.
Bende 23.
Mermi
Mermi lazım.
metal al.
Metal eriyor işte şu an. Nasıl? Sende bu kadar metal var.
Lan bir şey craftlayacağım, götüm yanıyor ya craftlarken. Bu nasıl ev amına koyayım böyle ya. Evin 15 dakikası var.
Biliyorum 3 tane metal koy.
Tamam ben koydum. Bir saate çıkardım. Ha, elim çarptı. Yarım saattir bandaj sarıyorum ya.
Ben de yarım saattir bandaj soruyorum.
<laughs> Evin etrafında biri koşuyor bu arada. Duydun mu sen?
AK sesine geldi.
LR'ye gelmiş olmasın?
Ben de sıktım. Kapı bakımından dışarı bakıyorum.
Can öldüm.
Yemez.
Kapı bakından öldüm. <laughs>
Cidden öldüm acaba diye baktım inanıp.
Sen hiç... <laughs> Yok yok.
Kaç mermim var?
82 bir de şarjör var.
Biraz daha bas yetmez.
Yok ki eritilmiş şu an.
50 var. 75'te şeyde var.
Tamam bastım. Hadi yeter gidelim. Helikopterle mi gidiyoruz? Neyle gidiyoruz?
Biraz daha basalım. Tekneyle gidelim. Mermisi başı.
Şu oyun helikopteri ise gitmesini bekleyelim. 130 mermim oldu.
Bir 200 olsun ikimizde de. Öyle
Yeter bence bu ya, botlardan çıkar.
City'ye gelirlerse yetmez ya.
Ne yapıyorsun?
Barut mermi.
Bunu öğrenelim. Canı çok az. Benim kafama bak şimdi, büyü yapacağım kafama. Bakıyor musun?
Onu da mı aldın?
Evet.
Kaç koruyor?
Kurt kafasıyla aynı. Zaten kurt kafasıyla yapılıyor. Fare kafası diye geçiyor. Bir tek kurt kafası 20 saniyede craft olurken bu 1 saniyede craft oluyor. Mesela ben bir kere savaş ortasında kaldım. Kurttan kurt kafası vardı. Direkt değiştirdim, o kafalık sayesinde hayatta kaldım bir kere. OP. Cidden tahmin edemedim bana ateş etti. Şu an yediği yemekleri üzülüyor. <laughs> Ben anladım. Can.
Efendim abi.
Cidden tahmin edemedim mi kanka?
<laughs> Dedim acaba ne yapıyor bu diye bakayım dedim. Bir girdim pompalı.
<laughs> Ya oğlum ya. Sorry. Ben tahmin etmişsindir diye düşündüm beni vurunca. Ben şeyden geri dönünce için düşünmüştüm o ilden. Bu kadar çabuk yakalanmanı beklemiyordum. Dolaptan yetki aldın değil mi? Mermi koyacağım.
Aldım aldım. Kendine biraz mermi bas abi.
Şey çıktı mı?
Barut attım.
Oğlum mermileri ne yaptın diyecektim.
Kömür de attım.
Sokmuşum bir yerlerine diyecektim. Ha, kırmızı mermi kabul etmiyormuş, okey. Nereye attın barutları?
Şuraya at.
Kapıyı kapat.
Baruttan basacağım bak sülfür bas.
Neyse iyi bir şey oldum. Niye biliyor musun?
Ne oldu?
Meşale.
<laughs> Evde meşale mi yoktu?
Evet.
Nasıl ev amına koyayım bu ya? Biz bu kadar şey nasıl başardık? Ben hala ona hayret ediyorum ya.
Çok kolay.
Hadi yeter artık gidelim. Can.
Kaç mermi oldu sende?
Söylemem, gigabyte'ları geçiyor video hadi.
Benim 250.
Tamam 50 de bana atarsın olur biter.
<laughs> Hadi gidelim.
200 olması için diyorum.
Tamam. Biraz daha basalım hemen ya. Metalleş.
Hayır gidelim.
Tamam.